Nikola Tesla'nın en şaşırtıcı icatlarından birini sizlerle paylaşmaya hazır mısınız? bin sekiz yüz doksan üç yılında bilim dünyasını derinden sarsan bir buluşla karşı karşıyayız. Tesla, küçük bir buhar makinesiyle çalışan, inanılmaz yüksek frekanslarda titreşim üretebilen mekanik bir osilatör geliştirdi. Bu cihaz o kadar güçlüydü ki, binaların doğal titreşim frekansını yakalayabiliyordu. Bir gün laboratuvarında deney yaparken cihazı çalıştırdı ve beklenmedik bir şey oldu. Bulunduğu bina şiddetli bir şekilde titremeye başladı. Öyle ki çevredeki binalar da bu titreşimden etkilendi. İnsanlar panik içinde sokaklara döküldü. Olay yerine polis ve ambulanslar geldiğinde Tesla çoktan cihazı parçalamıştı. Bu olay, rezonans frekansının gücünü gösteren çarpıcı bir örnek olarak tarihe geçti. Sevgili izleyiciler, bilimin sınırlarını zorlayan bu muhteşem dehayı daha yakından tanımak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.